Lazer epilasyonla vücuttaki kılların alınması veya tedavi yapılması caiz mi? Bu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dağlamayı yasakladığı hadislere intibak eder mi? Lazer epilasyonunun hükmü nedir? Yaptırabiliyor muyuz? Ve bir kadının cildi çok hassas olduğundan dolayı başka temizlenme araçları olan ağda vesaire şeylerle temizlenemiyorsa, kadınların kadınlara avret sayılan özel bölgelerini lazer yapan kadına yaptırsa günahkar mı olacak veya bu durumda ne yapmalıyız? Cabir bin Abdullah şöyle rivayet etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ubey bin Ka'b'a bir tabip gönderdi. Onun bir damarını kesti. Ondan sonra dağladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer tedavilerinizde bir hayır varsa, hacamatçının açtığı yara veya bir yudum bal veyahut tedaviye uygun ateşle dağlamakta olur. Başka rivayette Resulullah şöyle ekledi. Fakat ben dağlamayı nehyediyorum. Umran bin Husayn şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dağlamaktan nehyetmiştir. Buna rağmen dağlama yaptık ama ne iflah olduk ne de başardık. Ümran bin Husayn adlı sahabe basur hastalığına yakalanınca dağlamak istedi. Resulullah onu nehyetti. Basur acısı şiddetlenince Husayn dağladı. Fakat başaramadı. Hastalık devam etti. Bu nedenle ama ne iflah olduk ne de başardık dedi. Bu hadislerden anlaşılan husus, dağlamak tedaviye uygun gelirse caizdir. Hem de Resulullah aleyhi ve sellem doktorun dağlamasına müsaade etti. Fakat tedaviye uygun ve tabibin eliyle olursa müsaade vardır. Ama tedaviye uygun gelemiyorsa veya tabip değilse mekruh sayılabilir, haram değildir. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nehyi kesin değildi. Çünkü bu nehye rağmen sahabeler yaptılar. Onun nehyinin kesin olmadığını anladılar. Yararlı olmayabilir, sadece acı çektirir. Basur için iyi gelmez. Ama tedaviye uygun olursa onda hayır vardır, dedi. Öyleyse tedavi hususunda dağlama hayırlı, iyi olursa kullanılabilir. Son çare olarak kullanılabilir. Buna göre lazerle tedavi olunmak caizdir. Lazerle kılların alınması meselesine gelince şöyle açıklayabiliriz. Eğer kadının yüzünde veya zinet yerlerinde olursa lazer yöntemi kullanmak caizdir. Ama lazeri kullanan kadın olmalıdır. Dizinden aşağıdaki kılları lazerle izale edebilir. Ama dizinden göbeğe kadar yerde kullanamaz. Zira kadının kadına avreti göbekten dizine kadardır.
Göbekten dizine kadar ne zaman kadın bakabilir? Ancak kadında hastalık varsa tedavi için veya doğum yapacaksa kadın başka kadının avretine bakabilir. Tedavi hususunda kadın bulunmazsa uzman erkek olabilir. Zira şer'i delillere binaen alimlerin çoğu kadının kadına avreti göbekten dizine kadar, erkeğin erkeğe avreti gibidir dediler. Resulullah erkeğin erkeğe avretiyle ilgili şöyle buyurdu. Göbekten dizine kadar. İbni Hanbel. Resulullah şöyle buyurdu. Bacağını gösterme. Canlı olsun, ölü olsun hiçbirinin bacağına bakma. Bu genel ifadedir. Herhangi bacak avret olur. Buradan hareket ederek kadının bacağı diğer kadına avret olur. Ama yabancı erkeğe karşı yüzü ve elleri dışında her yeri avrettir. Mahremler müstesnadır. Curdud adlı Müslüman bacağını gösterince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dedi. Bacağını ört. Zira bacak avrettendir. Bu sahih delillere binaen bacak avretten sayıldı. Erkek erkeğe ve kadın kadına uyar. Bacak avretten deyince herkesin avretini kapsar. Kadının bacağı başka kadına avret olur. İslam'daki İçtimai Nizam kitabında Takiyüddin Nebhani ve değerli alim Ata Ebu Raş'ta kadının kadına zinet yerleri dışındaki yerlerini avret saydı ve şu ayete dayandı. Mümin kadınlara de ki, gözlerini diğerlerinin avretlerine bakmaktan çevirsinler, haya yerlerini korusunlar. Açıkta kalanlar, eller ve yüz dışında zinet yerlerini göstermesinler. Başörtülerini yakalarına örterek salsınlar. Zinet yerlerini kocaları, babaları, kocalarının babaları, çocukları, kocalarının oğulları, erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, kadınları, köle ve cariyeleri, cinsel arzusu bulunmayan aileye tabi olan erkekler, kadının avretini anlamayan çocuklar dışında kimseye göstermesinler. Nur otuz bir. Zinet yerleri kadının saçları, boyunları, kol bileziği, kolçak, halhal yeri, kolye yeri ve buna benzer yerlerdir. Bu konu İslam'daki İçtimai Nizam kitabında Kadına Bakmak bölümünde izah edildi. Buna göre kadının diğer kadının haya yerlerine bakması caiz değil, haramdır. Sadece tedavi hususunda caizdir. Bu ayette kadına mahrem olanlar sayıldı. Bunlar kadının saç, kol, boyun, dizinden aşağı görebilir veya kadın bunların önünde bu yerleri açabilir. Kadın kocası karşısında bütün vücudunu açabilir. Erkek de karısına karşı bütün vücudunu açabilir. Behir bin Hekim babasından ve dedesinin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle sorduğunu rivayet etti. Ya Resulallah, Avretimizi kime gösteririz, kimden koruruz? Resulullah şöyle dedi: Senin avretini herkesten koru. Ancak senin eşin ve mülk edindiğin cariye müstesnadır. İbn-i Mace. Buradaki avret göbekten dizine kadardır ve herkesten korunur. Ancak eşler birbirlerine karşı serbesttirler. Birbirlerinin avretlerini ve haya yerlerini görebilirler. Lazer epilasyonu tedavi kapsamına dahil değildir. Bir ilaç da değildir. Kadın boyundan halhal yerine ayak bileği üzerindeki yere kadar diğer kadına gösteremez. Avret yerlerine lazer epilasyonu yaptıramaz. Hassas cilt belki kimyasal ve temizlik maddeler, kremler, sabunlar ve benzerlerinden etkilenir. Bunlardan sakınırsa bir rahatsızlık olmaz. Zira bu cildin bir çeşididir. İnsanların yüzde kırkının ciltleri hassastır. Bu nedenle kadın istenilmeyen kılları izale etmek için cildine göre bir şey kullanmaya çalışırken en sağlıklı araç ve yöntemi araştırır. Fakat avretini diğer kimselere veya kadınlara gösteremez. Nitekim bu husus tedaviye girmez. Eğer bunlar yaramazsa, başka çare yoksa, orada gerçek bir hastalık tespit edilirse ve ancak lazerle izale edileceğine dair doktor doğru rapor verirse, o zaman tedavi meselesi olur. Kadına o zaman bir kadın lazer kullanır. Hiç bulunamasa erkek bir uzman da lazeri kullanabilir.